Burası Ordu Gölköy'de kaynayan göl. Gerçekten çok ilginç. Sular kaynayaraktan çıkıyor. Herhangi bir kaynak yok. Yani dışarıdan bir su gelişi yok buraya. Ve şuradan bayağı bir su çıkışı var. Birazdan göstereceğim. Burada su kaynıyor. Şifalı olduğu söyleniyor. Hatta bazıları çermik diyorlar. İlginç böyle bir Gölköy şehir merkezinde hemen. Çok yakın. Evet, ilginç.
Hem bozulmayan bakın.
Hemen hemen her taraftan su kaynıyor. Ve şurada suyun gideri var.
Bu su o kadar kötü değil ya. Bence alt tarafta hep temiz, temiz yani.
Burada suyun gideri.
Şuradan akan yeri çok temiz değil mi?
Burada suyun gideri. Yani ciddi ciddi bir su çıkıyor kaynayaraktan.
Şu anne amca şu kaynayan yeri olunca. Derinliğini bilemiyorum. Aslında girip bakasım geliyor da öyle.
Şu. Ben buraya girip ne yapacağım ya? Adam gibi bir yere gidiyor. Gidip
Hayır, merak ediyorum. Toprağa doğru dokunmak istiyorum, anladın mı?
aşağı altı nasıl onu merak ettim şu an.
Dibinden
Burası da Gökgöl.
Sen niye tutuldun?
sıcaklanma işleri.
Yok kötü. Şey var benim.
Oğlum kötü. Öne geçiyor mu? İstersen öne geç.